Deniz suyu sıcaklıkları geçen yıldan beri ortalamanın üzerinde seyrediyor. Geçen yıl Ağustos ayında 20,98 dereceye çıkarak rekor kıran deniz yüzey sıcaklığı bu yılın Şubat ayında 21,06 dereceyle yeni bir rekor kırdı. Deniz yüzeyindeki sıcaklıkların artışı, havanın aşırı ısınmasından nem miktarındaki artışlara, toprağın kurumasından yangın risklerinin artmasına kadar birçok olumsuzluğa neden olabiliyor. İzmir Bakırçay Üniversitesi Coğrafya Bölümü Başkanı Profesör Doktor Şermin Tağıl, deniz suyu sıcaklıklarının geçen yılın Ağustos ayından beri arttığını dile getirerek, deniz suyu sıcaklıklarının şimdiye kadar gözlenen en yüksek sıcaklıklara ulaştığını görüyoruz. 2023 yılı Ağustos ayında rekor kırdığını söylemiştik, rekorunu Şubat ayında da kırdı dedi.
Ama şunu görüyoruz biz uydu görüntüsü analizlerimizde, içinde bulunduğumuz günlerde artı 3 santigrat derece, 2,5-3 santigrat derece çevremizdeki denizler sıcak ve Doğu Akdeniz, Akdeniz içerisinde alarm boyutunda, yani tehlike boyutunda sıcaklığa ulaşmış durumda.